Merhaba, ben Selma Akbulut, uzman psikolojik danışman ve psikoterapistim. Sizinle bu videomda sabahtan beri çekmeye çalıştığım, bilmem kaçıncı defadır aslında çektiğim önemli bir konuyu paylaşmak istiyorum koronavirüsü sürecinde. Neden bunu bu kadar çok çekmek istiyorum? Çünkü son zamanlarda danışanlarımdan çok fazla almış olduğum kaygılardan bir tanesi bu. Gereğinden fazla sorumluluk algısında olunuyor olması ve bu durumda yaşam kalitelerini oldukça etkiliyor. Eminim ki beni şu anda izleyecek olan sizlerin içerisinde de bu tarz kaygılara girenler var. En azından bu videoyla birlikte size öğreteceğim bir tekniği, yani daha çok bizim bilişsel terapi içerisinde kullandığımız bir tekniği size aktaracağım. Bunu da yaşantınızda gereğinden fazla sorumluluk algısına girdiğiniz yerlerde kullanabilirsiniz. Çok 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 fazla işinize yarayacak, emin olun. Evet, bu düşünce yapısı daha çok ne zaman karşımıza gelir? Bu düşünce yapısı aslında çok hassas düşünceleri olan, çok fazla detaylı düşünen, belki de hani takıntı zeminli düşünce yapısına sahip olan bireylerimizde daha çok karşımıza çıkacaktır. Bu da nedir? Şu anda örneğin salgın var ve çevresindeki kişilere kendine zarar gelmesinden çok çevresindeki sevdiklerine karşı onları koruyamadığı için zarar geldiğini düşünen düşünce yapıları var şu an içimizde. İşte bu düşünce yapıları da kişinin daha çok önlem almasını, uyarmasını, diğerlerine bir şekilde müdahale etme ihtiyaçlarını kontrol etmekten ziyade gereğinden fazla kontrolcü olmaya çalışma ihtiyaçlarını doğuracaktır. Beraberinde gelen felaketleştirme senaryoları da tabii ki de gün içerisinde yoğun bir stres yaratacak ve bu stresle birlikte de bir dolma noktasına da gelinecektir. Peki bunlar ne kadar gerçekçi? Evet. Dışarıdan baktığımız zaman aslında bazen o kadar da gerçekçi olmuyor. İşte bunların gerçekçi olmadığını, bunu düşünen bireylerin de tam olarak farkına varmaları adına onlara bu tekniği öğretiyorum. Bu tekniğimiz nedir? Bu tekniğimize sorumluluk pastası diyoruz. Tıpkı bir pastayı andırır şeklinde bir daire çiziyoruz. Yani bir yaş pasta gibi. Ve bu pastayı dilimleyeceğiz birlikte. Bakalım gerçekten sorumlu olan, önlem alamadığı için, çevresindeki kişileri koruyamadığı için zarar görmelerinin nedeni olan birey mi? Yoksa aslında onun dışında diğer etmenler mi? Bunu ölçmek adına sizlere soruyorum. Bunu düşünen bireyler o anda yüzde kaç sizin sorumluluğunuzda olduğunuzu düşünüyorsunuz? Danışanlarımdan gelen yanıt genelde çok yoğun. Hatta %100, %90, %80, evet, neredeyse %100 diyorlar. %100 benim sorumluluğumda derken hemen üst sol köşesine ya da sağ köşesine bunu yazdıktan sonra başlıyoruz sormaya. Peki sizin dışınızda başka neler etmen olabilir buna baktığımızda?
Ne olabilir? Evet, duyar gibiyim. Evet, kişinin kendini çok fazla önlem almaması. Yani tamamen kişinin kendi sorumluluğunda olan kısım. Evet, kişinin kendi önlem alması. %50. Evet, olabilir. %50 diyelim ki kişinin kendi duyarlılığı, önlem alması. Evet, peki %50'lik dilim kaldı. Başka neler etmen olabilir bir kişinin bu virüsle tanışıp buna maruz kalmasına neden olan başka ne etmenler olabilir? Evet, başka ne olabilir? Bir danışanım şunu dile getirmişti. Bilinmeyen etmenler. Evet, buna yüzde kaç dediğimizde ise şu yanıtı vermişti. %30 olabilir. Sonuçta nereden nasıl bulaşacağını şu anda bilmiyoruz. Evet, bilinmeyen etmenler %30 diyelim ki. %30 bilinmeyen bulaşıcı etmenler. Evet, peki başka ne etmen olabilir? Sizin dışınızda baktığınızda sevdiklerinizin bu virüsle karşılaşmasına neden başka ne olabilir? Bir başka bir danışanım da şunu dile getirmişti. Dışarıdaki diğer kişilerle olan etkileşimleri, yani dışarıdaki diğer kişilerin taşıyıcı olması ya da dışarıdaki diğer kişilerin önlem alma çalışmalarına çok da fazla duyarlılık göstermemesi. Evet, dışarıdaki kişilerin duyarsızlığı diyebiliriz o zaman. Evet, dışarıdaki kişilerin duyarsızlığı. Evet, buna yüzde kaç diyebiliriz? %20. Belki de bunu sıralarsak daha da bulabiliriz. Başlarına örneğin bununla baş edememelerinin nedeni şu anda bir aşının bulunmaması bir etmen olabilir. Veya farklı farklı nedenleri de o anki koşullara göre değerlendirebiliriz. Evet, %100'lük pastamız doldu. Peki şimdi soruyorum. İlk etapta eğer sevdiklerimin başına kötü bir şey gelirse benim yüzümden diyen arkadaşım, baktığın zaman kendini nereye koyuyorsun? Danışanlarım da tıpkı böyle söylüyor. Hiçbir yere. Ve ne görüyorsun dediğimde ise aslında bu durumun benimle hiçbir ilgisi yok. Çünkü bu benim değil, tamamen o anki durumun, o anki koşulların, orada olan kişilerin sorumluluğunda olan bir durum diyerek baktığı zaman ne kadar çok gereğinden fazla abartılı düşüncelerinin olduğunu ve kendisini haksız yere sorumlu bulduğunda fark etmiş oluyor. Bunu fark ettikten sonra da artık yaşantısında gereğinden fazla sorumluluk olarak algıladığı yerlere başka bir pencereden bakmaya başlıyor. Siz de sorumluluk algınızı daha da dengeli bir şekilde yerinde işlevsel olarak kullanmak için bu tabloyu kullanabilirsiniz. Sorumluluk pastasını. Bunu her yerde kullanabilirsiniz. Çocuğunuzun yolda yürürken yere düşmesinin sizin yüzünüzden mi olduğunu düşünüyorsunuz? O zaman ilk etapta hissinizi yazın. Yüzde kaç bunu hissediyorsunuz ve dışarıdan bakın. Gerçekçi etmenler nelerdi? Pantolonunun paçası mı uzundu? Önündeki taşı mı görmedi? Aslında dikkatsizce davrandı, sözünüzü mü dinlemedi? Başka başka etmenler neler olabilir? Yoksa yer, zemin kaygandı, o yüzden mi düştü?
Bakalım gerçekten bu durumun sorumlusu siz misiniz? Yoksa sizin dışınızda sizi hiçbir şekilde ilgilendirmeyen diğer etmenler mi? Evet. Hepiniz sağlıkla kalın, sevgiyle kalın ve bu tarz baş etme yöntemlerini daha etkili bir şekilde öğrenerek kaygınızla baş etmeye devam edin.